Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Arkadaşlar bugün sizinle Free Fire oynayacağız. Free Fire'da. Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel bir gün, hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi çekiliş var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, çekiliş var. Tarihini söyleyeyim. Çekecek. En önce çek, e, e, tarihini söyleyeyim. E, bugün beşinci ayın altısı değil mi arkadaşlar? altısı aynen. Şimdi arkadaşlar e, ayın kaçıydı? Ha, on ikisinde arkadaşlar. Daha önümüzde altı günü var arkadaşlar. Ön altı günde arkadaşlar bu videoya abone, bu videoya like atacaksınız, abone olacaksınız ve yorum atacaksınız arkadaşlar. En güzel e, tam zaten baya bir yorum gelir. O yorumlardan yüz kişi seçeceğim. Onlardan da arkadaşlar e, yüz kişiden de çekiliş yapacağız ve iki kişi yo yüz kişiden de iki kişi seçeceğiz. Aynen iki kişiden de çekiliş yapacağız. Kime çıkarsa. Arkadaşlar şimdiden söyleyelim dediğim gibi. Sadece yapmanız gereken e, kanala abone olmak, like atmak ve yorum yapmak. Ama çok güzel yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Mallar beni görmediler. Uuu, adam bana iyi kapattı lan valla. Helal. Adını da canı bir yere yapmışım. Arkadaşlar bu Kong'un gücünü biliyorsunuz nereye taktım ben. Bunları taktım. Hayatımı. Dur lan. Kapattım. Thomas. Severiz.
Tüh. Oyunda birazcık hile var arkadaşlar. Öbür adam buraya geliyor mal. Gerisi hemen eğil, hemen eğil. Mal. Vallahi mal. Bu da mal gibi A K'yi alıyor. Nerene tövbe. Bize bir kişi çıkmış bakın arkadaşlar şurada. yedi H Flajara.
Aha. Mal. Ben bir şuradan yapayım abi beceri. Son anda kaç valla. Topu topu topu. Geldi bana. Of. Mal. Arkadaşlar görüşürüz. Kendine iyi bakın. Her zaman gibi bende kalın. Görüşürüz. Hadi.